Lizbon, tarihi renkli tramvayları olmadan düşünülemez. Şehir bu tramvaylarla bir başka güzel. Lizbon'un en önemli sembollerinden biri dünyaca meşhur Lizbon'un tramvayları. Lizbon tramvayları tarihten bu yana dek kullanılıyor ve bugün de şehrin en önemli sembolü. Biz de tabii ki Lizbon'a geldik. Bu güzel tramvaya binmeden kesinlikle buradan ayrılmayacağız.
Anne bak, direksiyon nerede?
Evet. Şimdi Lizbon kartlarımızı kullanarak bu güzel tramvaylarla şehrin merkezinden şehrin kalesine doğru tırmanıyoruz. Tramvayımıza bir bakan dönüp bir daha bakıyor. O kadar güzeller. Bu güzel antik Lizbon tramvayları şehrin bir başka sembolü. Dar dar sokaklardan tepelere doğru tırmanıyoruz. Lizbon'un Alfama bölgesindeyiz ve şimdi şehrin en meşhur turistik yerlerinden birine doğru gidiyoruz. Şehrin kalesine doğru tırmanıyoruz. Dar dar sokakları aşarken de bu arada Lizbon'un o güzel evleri kesinlikle dikkatten kaçmıyor ama bazı evler var ki sanatın en güzelini gösteriyor. İşte seramik kaplı olan evler. Tabii bölgenin tarih boyunca en ünlü el sanatı seramik olmuş. Seramik sanatı çok yaygın, çok meşhur olduğundan dolayı insanlar tarihte evlerinin, kapılarının önünü hep seramiklerle donatmışlar ve bugün de hala bu seramik kültürünü binaların dışında görebiliyoruz. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor? Harika. Of, ihtişamlı bir giriş kapısı yine karşıladı bizi. Lizbon Kalesi'ne, bir diğer ismiyle São Jorge Kalesi'ne artık ulaşmış bulunuyoruz. Hemen kapının önündeki kalabalık tabii dikkat çekiyor. Sabahın ilk saatlerinden itibaren bütün Lizbon'daki tarihi eserler turistlerle dolup taşmaya başlıyor. Biz de sabahın ilk saatlerinde hemen kaleye gelelim istedik. Sizlere gösterelim bu güzellikleri, zenginlikleri. Bulunmuş olduğumuz São Jorge Kalesi Lizbon'un yüksek tepelerinden birine kurulmuş. Hem nehire hakim hem de karaya hakim bir şekilde inşa edilmiş. Tarihine baktığımız zaman bu kalenin temellerinin milattan önce altıncı yüzyıla kadar gittiği tespit edilmiş. Yani Lizbon'un aslında medeniyetlerin beşiği olduğunu söyleyebiliriz. Zengin bir tarihle kucaklaştığını söyleyebiliriz. Tabii yokuşlar var gerçekten. Yokuşları çıkmak, bu tepeleri aşmak kolay değil. Biz de tarihi tramvayımızla Allah'tan çok rahat bir şekilde geldik. Şimdi Bu kaleyi kimler kullanmış? Tabii milattan önce altıncı yüzyıla kadar gidiyor dedik tarihi. Vizigotlar, Keltlerden kabileler kullanmış. Ondan sonra Kartacılılar, Fenikeliler derken tarih boyunca birçok medeniyet buraya gelmiş ama yedinci yüzyılda Arapların bölgeye hakim olmasıyla beraber kale Araplar tarafından da kullanılıyor. Ve çok uzun yıllar boyunca Araplar bu kalede ve bölgede hakimiyet sağlıyorlar. Bugünkü görmüş olduğumuz kalenin büyük bir kısmı Araplar zamanında şekilleniyor. Ama ardından tabii Portekiz Krallığı'nın bölgeye gelmesiyle beraber Portekiz Krallığı kaleyi bugünkü büyük haline getiriyor. Daha fazla burç yapıyorlar, daha fazla sur yapıyorlar ve işte biz de o zengin kalenin içindeyiz. Deniz manzaralı tarihin aynası kaleye artık adımımızı atıyoruz. Ve girer girmez koca bir avlu ve seyir terası bizi karşılıyor. Kalenin içine, surların içine girdiğimiz zaman inanılmaz mükemmel bir manzarayla karşılaştık. Şu anda kalenin avlusundayız, seyir terasındayız. Manzaramıza baktığımız zaman gerçekten baş döndürücü bir güzellik görüyoruz. Hemen karşımızda meşhur yirmi beş Nisan Köprüsü ve zaten bu kalenin yapılış amacı Tejo Nehri'ne hakim olmaktı. Tejo Nehri'nin o enfes manzarası şu anda karşımızda. Aynı zamanda tarihi Lizbon'u da görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hemen karşımızda on altıncı yüzyıldan on sekizinci yüzyıla kadar kraliyet ailesine ev sahipliği yapmış olan Kraliyet Sarayı da kendini gösteriyor. Yine rengarenk mimarilerle donatılmış Lizbon'un o geleneksel evleri manzaramızın en önemli kısmını oluşturuyor. Gerçekten bu manzaraya, Lizbon'a hayran kalmamak elde değil. Bulunmuş olduğumuz bu kale tarihte de işte hem Atlantik Okyanusu'ndan gelecek olan saldırılara hem de karadan herhangi bir saldırı olursa bölgeyi korumak amacıyla inşa edilmiş. Milattan önce yedinci yüzyıla giden bir tarihi var ve bu tarih içerisinde bu kale birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bulunmuş olduğumuz bölge stratejik bakımdan oldukça önemli bir konumda olduğundan medeniyetler buraya sahip olmak istemiş. Fenikeliler, Kartacalılar, Romalılar, Araplar bölgeye gelmişler. yedinci yüzyıldan on ikinci yüzyıla kadar Arapların burada egemenliğini görüyoruz ve Araplar kaleyi aslında bugünkü şekline, bugünkü formuna getirmişler. Araplar burada çok önemli işlere imza atmışlar ama ardından Portekiz Krallığı'nın bölgeyi ellerine geçirmesiyle beraber Portekiz Kralı birinci Afonso buraya işte bu kalenin bir komutan evi olarak kullanılmasını sağlamış. Buraya bir kraliyet sarayı inşa edilmiş. Özellikle on üçüncü yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar burası kraliyet sarayı olarak işlev görmüş. Ve bugün de bu kale turizmin en önemli adreslerinden biri. Gerçekten hayran kalınacak bir güzelliğe sahip. Biz de şimdi bu manzarada bol bol zaman geçireceğiz. Tabii ki fotoğraf çekineceğiz. Sosyal medyada paylaşacağız. Facebook adresimiz Facebook slash Dünyayı Geziyorum. Twitter ve Instagram adreslerimiz ise Dünyayı Geziyor.
İzleyiciler, izleyiciler, izleyiciler.
Manzara mükemmel. Yakupcan, manzarayı anlatmak ister misin?
Ee, Bunların ilk yazdığımına bakmayın. Asıl benim ilk yazdığıma bakın.
Yakupcan'ın Instagram adresi nedir?
Yakupcan neye de.
Evet, Yakupcan nerededen de Yakupcan'ı kamera arkasını takip edebilirsiniz.
Bunları bir şey söyleyeceğim.
Buyurun mükemmel manzaraya. Her köşesi zengin tarihle yoğrulan şehrin kalesi de zengin izlere sahip oluyor. Kalenin surlarının içinde yine bir iç kale bulunuyor. Şimdi sıra geldi iç kaleye, ana kaleye, bölgeyi koruyan komutanların olduğu büyük kaleye geçmeye. Surların içine bir de komutan merkezinin olduğu iç kale tasarlanmış. Tabi o zamanlarda bu kaleye girmek böyle kolay değilmiş. Hendeklerde sular, içinde timsahlar varmış. Kapısı da geceleri kapanırmış. Ama bugünse bir turizm merkezi. İç kalenin de görülecek çok güzel köşeleri var. O zaman buyurun hadi beraber keşfedelim. Labirent gibi kalenin içi. Tarihte ilk inşa edilen, ilk temellerinin atıldığı yapı işte burası olmuş. İç kale. İç kaleye baktığımız zaman surlarının, burçlarının oldukça sağlam olduğunu görüyoruz. Bulunmuş olduğumuz bu kısım, bu kale askeriyenin yönetildiği, askeriyenin üssü olmuş. Çok önemli savaşlara da ev sahipliği yapmış. Ve tarihte nasılsa bugün de yine aynı şekilde korunmaya devam ediyor. Surları dünyanın en güzel manzaralarından birine çıkıyor. Deniz ve tarihe çıkıyor. Şimdi iç kalenin surlarına tırmanıyoruz. Kale güzel ama surlarıyla daha bir güzel. Surlardaki mükemmel manzara kesinlikle kaçırılmayacak bir manzara. Surlar hep kalabalık. Kale oldukça büyük bir eser ve her yerinde bambaşka gezilecek köşeler, eşsiz manzaralar karşılıyor ziyaretçileri. Tarihi surlarda gezmeye devam ediyoruz. Tarihi surların nefes kesen bir manzarası var. Ve şu anda da bulunmuş olduğumuz bu noktada görüyorsunuz yine Lizbon'un eşsiz güzellikteki görüntülerini görüyoruz. Tabii burası öyle büyük bir kale ki hep tünellerle, dehlizlerle, merdivenlerle birbirine bağlanmış. Ama bulunmuş olduğumuz bu kısım en eski kısmı. Arapların izlerini görüyoruz. Araplar zamanında inşa edilmiş bu büyük hali. Ve işte şimdi merdivenlerden kalenin bir başka kısmına doğru, başka bir burcuna, başka bir suruna doğru ilerliyoruz. Kalede sur çok. Durum böyle olunca insan hepsine gitmek istiyor. Biz de öyle yapalım derken yolumuz bir anda harika bir müzeye düşüyor.
Kalenin içinde aynı zamanda çok da güzel müzeler bulunuyor. Bulunmuş olduğumuz Arkeoloji Müzesi'nde burada ve bölgede yapılan kazılarda ortaya çıkan tarihi eserler sergileniyor. yedinci yüzyıldan on birinci yüzyıla kadar geniş bir yelpazeye sahip olan tarihi eserler işte burada bulunuyor. Hadi beraber gezelim.
Müzenin içinde bölgeye dair yok yok. Eski evlerin çatılarının kiremitleri boy boy sergilenirken diğer salonlarında ise topraktan yapılmış çanaklar, çömlekler, minik taş yazıtlar, toprak vazolar sergileniyor. Bu güzel kale için üç dört saati muhakkak ayırmak lazım. Ama kalenin çevresini de işe katarsak eğer bütün günü ayırmak lazım bu bölgeye. Çünkü çevresinde de görülecek çok güzel mahalleler var.
Kaleyi keşfettik ama kalenin çevresi de keşfe değer. Kaleden çıkar çıkmaz Alfama bölgesinin dar dar kendine özgü minik sokakları karşılıyor. İşte sizlerle beraber şimdi tarihi bu güzel sokakları keşfedeceğiz. Evlere baktığımız zaman hep böyle Alfama'nın kendi özgün, Portekiz'in özgün ruhunu yansıtıyor. Bu evlerin çoğu tarihten bu yana dek hala kullanılıyor. Kimisi butik otel, kimisi hala insanların evleri, kimisi minik minik restoranlar, kafeler olarak işlev görmeye devam ediyor. En büyük özelliği trafiğe kapalı olması. Bu nedenle rahat rahat insanlar burada gün boyu gezebiliyorlar.
Kalenin çevresini Arnavut kaldırımlı taş sokaklar süslüyor ve çeşit çeşit rengarenk evler bizi tarihe ışınlıyor. Alfama bölgesi hala o ruhu taşıyan, eski Lizbon'u tattıran eşsiz bir bölge.
Bu arada Alfama'nın dar dar sokaklarında gezerken binalardan sarkan çamaşırlar da olmazsa olmaz. Tarihte de hep insanlar bu şekilde çamaşırlarını asmışlar. Aynı gelenek devam ediyor. Artık çamaşırlı pencereler, çamaşırlı binalar buranın sembolü haline gelmiş.